Çekil!
Bir dakika, bir dakika.
Ayşe! Ayşe kızım! Ömer Bey, Ayşe'ye ne oldu Ömer Bey?
Ayşe fenalaştı, hastaneye götürüyorum.
Ben de geleyim mi sizinle?
Sen burada kal, evdekilere haber verirsin.
Tamam efendim.
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Soruya bakar mısın?
Ökkeş!
He.
Ökkeş ne oldu? Ömer Bey nereye gitti?
Ayşe Hanım bayıldı, hastaneye götürdüler.
Aa, kiminle? Müzeyyen Hanım'la mı?
Yok canım yok, şey de o kız hani ya Ömer Bey'in şeyi işte. Neyse hadi sen münasip bir dille içeride anlatırsın.
Aa, Nihat, Nihat Bey.
Sağ ol Ökkeş.
Ee, Nihat Bey, e,
Hayırdır Ökkeş?
Ayşe Hanım bayıldı. Ömer Bey de onu hastaneye götürdü. Hediye, hadi git Müzeyyen Hanım'a haber ver. E, sakın Asya'ya bir şey söylemeyin ha. Herkesi tembihle, tamam mı?
Tamam, tamam, tamam.
Hadi koş. Hadi.
Yavaş. Neredeyse başın çarpıyordu.
Dikkatli tut.
Şoför olan ben değilim.
Zamanla yarışıyorum burada. Görmüyor musun? Konuşup dikkatimi dağıtma. Nefes alıyor değil mi?
Evet, uykuda gibi sanki.
Efendim anne.
Ömer, yavrum ne oldu Ayşe'ye? Ayşe nasıl?
Bilmiyorum anne, yine bayıldı. Hastaneye götürüyoruz.
Oğlum neden arabayla götürüyorsun? Ya yolda bir şey olursa? Niye ambulansı beklemedin?
Vakit kaybetmek istemedim anne. Varmak üzereyiz hastaneye. Ben seni ararım.
Müzeyyen Hanım.
Hediye ilacım. Oo, hediye ilaç. Ay. Oo. Oh.
Teyze ne oldu, iyi misin?
Tansiyonum çıktı galiba. Alev. Ayşe.
Ne oldu Ayşe'ye? Gene mi bayıldı?
Ömer arabayla hastaneye götürüyormuş. Ne yapıyorsun? Kimi arıyorsun?
Ömer'i tabii ki. Bana ihtiyacı olabilir.
Ayşe. Ayşe iyi misin? Ayşe canım iyi misin? Ayşe. Ayşe. Cevap ver şu telefona.
Alo.
Sen kimsin?
Ee, Ömer Bey şu an müsait değil. Kusura bakmayın, kapatmam lazım.
Allah kahretsin.
Alev ne oldu?
Kim var yanında biliyor musun? Şu geçen gün gelen parazit gibi yapıştı Ömer'in üstüne.
Alev. Kızım. Alev yapma böyle şeyler.
Beni gerçekten anlamıyorsun teyze, değil mi?
Neyi anlamıyorum Alev?
Durumu teyze. Ömer öyle bir kızla asla beraber olamaz. Asla.
Alev ben böyle laflar duymak istemiyorum. Yapma böyle.